Potansiyelin çok büyük ama gerçekleştiremiyorsun. Potansiyeli var bu çocuğun. Potansiyelini harcıyor. Bunları duydunuz mu? Bu cümleleri benim için pek çok kişi söyledi. Lisede rehberlik hocam potansiyelini harcıyorsun dedi. Hangi potansiyelimi neyi harcıyorum anlayamadım. Bir şirkette M T pozisyonu için görüşüyorduk. Yani işte yönetici olmak için yetiştirme pozisyonu diyebiliriz. Ve hani buraya dahil olduğumu bile bilmiyordum ben. Bununla ilgili görüştüğümde düşünüldüğümü öğrendim. Ardından yöneticim gelip dedi ki Çağrı, senin potansiyelin çok yüksek ama sen bu potansiyelini gerçekleştiremiyorsun, harcıyorsun. Dediğinde ben anlamadım. Yani ne bu potansiyel, bende neyi görüyorlar ve ben neyi gerçekleştiremiyorum? Ben bunun yanıtını bulamadım. E tabii ki bu bir süre sonra bende artık potansiyelini gerçekleştirememe hali bir sıkışıklığa sebep oldu. Bir kendimi anlamaya ama kendimi anlarken ya herkes benden daha fazlasını bekliyor. Çocukluğumdan beri bu söyleniyor. Peki ben niye yapamıyorum? Nasıl gerçekleştirmem gerekiyor potansiyeli ve nerede eksik yapıyorum? Bu sorunun asla yanıtını bulamadım. O yüzden ben de sadece bu bir stres doğurdu. Ben de başarısızlık hissini bıraktı. Imposter yani sahtekar hissetmeme sebep oldu. Çünkü potansiyelim var ama ben yapamıyorum. Ve bunun gibi pek çok şey beni geri çekti. Şimdi bu bende olan durum. Siz de potansiyelinizi gerçekleştiremediğinizi düşünüyor musunuz? Bu yorumları, bu tür soruları siz de aldınız mı? Potansiyelini keşfetmek için ne yapacağına dair bir şey bilmiyor musun? Ya da ya son dönemde kendini keşfetmeye başladın ve içinde saklı bir potansiyel görüyorsun. Ama bunu nasıl açığa çıkaracağını bilemiyorsan doğru yerdesin, merak listesindesin. Çünkü şimdi bu merakımızın peşinden koşup konuya derinlemesine dalacağız ve benim yıllardır çözemediğim ama yakın zamanda çözmeye başladığım düşündüğüm o saklı potansiyeli herkesin beklediği değil, kendimizin gerçekten de potansiyelini nasıl açığa çıkaracağımızı gelin birlikte konuşalım.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Gelecekte neler yapabileceğinizi doğru ve en iyi şekilde öngörmenizi sağlayacak bir şey var desem. Ne düşünürsünüz? Sizce yanıt nedir meraklı insanlar? Genetik diyen var galiba aranızda. Zeka diyen var. Ama bu ikisi de değil desem sizce ne olabilir? Evet, bildiniz ya da <laughs> bilemediniz ama ben söylemiş olayım. Karakter becerileriniz. Şimdi karakter becerileri deyince nasıl yani dediğiniz duyar gibi, çünkü ben öyle oldum. Şimdi karakterin tanımı çok önemli. Çünkü karakter aslında mizacımızı değiştiremiyoruz. Hatta böyle karakter tanımı da yapalım dedim. Burada Adam Grant'ın zaten aslında bu saklı potansiyeli açığa çıkarma yönteminden bahsedeceğim ben. Onun tanımını da çok sevdim. Diyor ki karakter değerlerinizi içgüdülerinizin önünde tutma kapasitenizdir diyor. Bu bana çok iyi geldi. Yani neymiş? Karakter değerlerimi içgüdülerimin önünde tutma kapasitesi. Bazen yeri geldiği zaman benim değerlerim dediğim şeyleri Ezip geçebilme ihtimalim var. Çünkü içgüdülerim devreye girdiği zaman ne yapacağımı tam bilemiyorum. Çünkü o zaman prefrontal lobumuzu kapatıyoruz ve tamamen ilkel beyinle düşünmeye başlıyoruz. Yani içgüdüler harekete geçiyor. Karakter aslında tam da bunu dizginleyen şey. Peki karakter becerileri neler? İçgüdülerimizi geçersiz kılmamıza ve değerlerimize sadık kalmamıza olanak tanıyan şeyler. Karakter becerilerimiz. Dolayısıyla kişilik özelliklerinden farklı. Yani aslında bunları değiştirebiliyoruz biz. Çünkü bir beceri. Bende yoksa ben bunu kazanabilirim. Şöyle bir araştırma var. Diyor ki araştırma, yetişkinlerin çocukluklarında, anaokullarında, okul öncesi dönemlerinde eğer onlara daha proaktif olmasını, işbirlikçi olmasını, odaklanma becerisini, ısrarcı olmayı, yani aslında tutarlı olmayı, sürekliliği öğreten deneyimli bir anaokulu öğretmeni varsa onlar yaşamları boyunca ortalama üç yüz yirmi bin dolar daha fazla kazanıyorlarmış. Yani aslında bu beceriler onların kendi yaptıkları işlerdeki kazançlarına dönüşüyormuş. Okul öncesi öğretmenin etkisi müthiş. Benim olmadı. Yani bölümü burada bitirebiliriz. Ne dersiniz? Kapatabilirsiniz eğer sizin de yoksa ya da okul öncesi öğretmeni size bunları kazandırmadıysa. Yani benim birinci sınıfta annem, ikide babam, o yakın arkadaşları, teyzem falan derken hiç okul öncesi öğretmenim olmamış yani. Ama ilkokul öğretmenlerim de zaten ailemdi. İşin şakası tabii ki burada. Yani sonuçta beceri dedik hep öğrenilebilen bir şeyler. Eğer okul öncesi dönemde öğreneceğimiz ve sonra hiç değiştiremeyeceğimiz şeyler olsaydı hayatta zaten belli bir şeyin içerisinde artık debelenmezdik. O saatte bizim için yedide neyse yetmişte o olur der ve bir daha hiçbir şey yapmazdık. Ama öyle olmadığını hepiniz çok iyi biliyorsunuz meraklı insanlar. Peki neden önemli bunlar? Çünkü buradaki şu beceri çok önemli. Proaktif olmak. Yani bir şeyleri öngörmek ve önden onlarla ilgili çözümler üretmeye başlamak. Aktif olmak, hareket halinde olmak. Yani bir şey gördüğün zaman eyleme dökecek bir hisse sahip olmak. Bu çok önemli. Disiplin çok önemli. Benim en zorlandığım şeylerden bir tanesi disiplinli olmak. Disiplinli olmak beni hep çok sıkan, beni boğan, benim kaçmak istediğim bir şeydi. Ta ki kendi disiplin tanımımı yapana kadar. Üçüncüsü ise kararlılık. Bu çok önemli. Çünkü gerçekten istediğimiz şeyi gördüğümüzde onunla ilgili yol almaya çalışmak gerekiyor. Kararlılık burada çok önemli. Tutarlılıkla beraber sürekli yol almamız gerekiyor. Bu kararlılığı göstermediğimizde, başka konulara geçmeye başladığımızda bir süre sonra istediğimiz şeyden tamamen savrulduğumuzu görüyoruz. O yüzden bunları en ne kadar erken öğrenirsek o kadar hızlı yol alabiliyoruz. O yüzden bu çok önemli. Ama dediğim gibi bunları biz geliştirebiliriz. Yaşımız kaç olursa olsun geliştirebiliriz. Ve bu karakter becerilerimizin üzerine her zaman koyabiliriz. Ve bunların üzerine koymaya başlayınca da işte orada saklı kalmış gizli potansiyelimizi de açığa çıkartacak anahtara sahibiz. O kapının kilidini açmaya başlayabiliriz. Burada organizasyonel psikolog ve yazar Adam Grant'ten destek alalım.
Adam Grant diyor ki, karakteri güçlendirmeye çalışırken yüksek potansiyele sahip kişilerin özelliklerini ve davranışlarını kapsayan bir kimlik yaratmak faydalı olacak. Burada daha önce aslında alter ego bölümünde de bahsetmiştim. Kendimizde olmayan ama birisinden destek alabileceğimiz bir alter ego da yaratabiliriz. Bunu da yaratabiliriz bu arada. Yani ben içe dönük bir insanımdır ama alter egom çıkıp her yerde konuşmalar yapan, topluluk önünde konuşan, eğlenen, gülen birisi olabilir. Burada bu kimliğimizi nasıl yaratacağımız çok önemli. Burada da Adam Grant diyor ki proaktif kusurcu oyuncu profili yaratın diyor. Şimdi buradaki proaktif kusurcu deyince çok zor çünkü İngilizcesi proactive imperfectionist diyor. Yani buradaki şey aslında kusur arayan, proaktif olarak o kusurların peşinde koşan, hataları gören birisi demek. Yani potansiyelin kilidini açmak için proaktif olarak hataları arayan, kusurları bulan ve mükemmelliyetçi olmayan birisi olması gerektiğinden bahsediyor. Proaktif kusurcu peki nasıl birisi? Burada hem alter ego bölümünden bakabilirsiniz hem de yüzde seksen beş kuralı bölümünde bahsetmiştim. Elimizden gelenin en iyisini yapmak için yüzde yüzümüzü vermemize gerek yok çoğunlukla. yüzde seksen beşi hedeflemek çok daha iyi sonuçlar getiriyordu. Usain Bolt örneğinde olduğu gibi. Ya da pürüzlü mükemmellik bölümünde anlattığım gibi belli şeylerin içerisinde küçük engeller, pürüzler yaratmak onları olduğundan çok daha mükemmel görmemizi sağlıyor. O yüzden o iki bölüme de bakabilirsiniz tekrardan. Arada ben yine onlardan küçük örnekler vereceğim, merak etmeyin. Mükemmelliyetçilerin çoğu hatalardan nefret etmeyi ve eleştiriden kaçınmayı öğreniyorlar. Eğer mükemmelliyetçiyseniz bir eleştiri almak sizi reddedilmiş hissettirebilir ki bu çok güçlü bir duygu. O zaman her şeyi kendimiz otomatik olarak kapatabiliyoruz. Hataları görmek bile istemiyoruz. Birisi size hata yaptığını söylediği zaman delirebilirsiniz. Çünkü kim ya bunu söyleyen? Ben mükemmelim ya. Nasıl hata yapabilirim? Her şeyi en kusursuz ayrıntısına kadar bakıp da inceleyen bir insan nasıl kusurlu bir şey yapar ya? Değil mi? O yüzden de genelde hata yapacakları şeylerin içerisine girmiyorlar ya da hata yapmak özgüvenlerini çok düşürüyor ve ben bunu bir daha yapmayacağım diyebiliyorlar. Oysa biliyoruz ki yeni bir şey öğrenmek sürekli hata yapmakla mümkün. Bisiklete binmeyi öğrenmek bunun bir parçası değil mi? Sürekli hata yapacaksın, düşeceksin, kalkacaksın ki yürümeyi de böyle öğreniyoruz. Ben şu an tenis öğrenmeye çalışıyorum. Sürekli hata yapıyorum çünkü o topu nasıl vuracağımı doğru düzgün bilmiyorum. Ve öğrenmeye çalışıyorum ve vuramadığımda, iyi bir atış yapamadığımda hemen pes edersem ben asla tenis oynamayı öğrenemeyeceğim. Dolayısıyla burada işte bu kusurları görmeyin ve bunlar konusunda da proaktif olmayı öğütlüyor Adam Grant. Hatta bu konuda benim böyle örnek aldığım, evet, Avatar'ı da anlatmıştım. Avatar'daki Aang. Yani Aang sürekli bir şey öğrenmek istediği zaman o kadar heyecanlı ve o kadar istekli ki Yanlış yaptıkça tekrar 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 diyor. Yeniden, yeniden, yeniden diyen bir Aang var. Avatar var. O yüzden aslında buradaki proaktif kusurcu bir şeyde hata yaptığı zaman yeniden, yeniden, yeniden deneyen, farklı yönlerine bakan, oradaki hatalarını öğrenip dersler çıkartan ve daha iyisini yapmak için bu hataları görüp kendisini çok daha iyi bir şekilde geliştiren kişi olarak gözüme canlanıyor. O yüzden sizde de böyle bir örnek kalsın derim. Tabii ki burada bir de hata kotası var. Hata kotası da Adam Grant diyor ki proaktif kusurcular hata kotaları uygular diyor. Yani bir şey öğrenirken hep hataları vardır diyor ve hataları ne kadar yapacaklarına dair de bir kota koyarlar. Yani bir hata yaptım pes ettim değil. Bir şey yapmak için tekrar tekrar denemek için şu kadar hata yapabilirim, bu kadar hata yapabilirim. İşte her seferinde mesela yüz üzerinden yüz tane atışım olsa teniste yirmi tanesini hatalı yapmayı kabul edebilirim. Belki bu çok iyi bir şey oldu. Çünkü belki de başlarken yüz atışın seksen beşinde hata yapmayı kabul edebilirim. Bu hata kotam kendimi geliştirdikçe azalacaktır. Ve bunu görmek bile seksen beş hatalı vuruştan seksen dört hatalı vuruşa inmek büyük bir aslında gelişim göstermek demek. Dolayısıyla bu kusurlarda hata kotalarına bakmak çok çok iyi geliyor. Burada da şu önemli. Neden hata yapma kotası? Çünkü bir hata kotası belirlediğimizde rahatsızlık arıyoruz. Bu çok önemli çünkü ne kadar büyüyeceğimiz, ne kadar rahatsızlık yaşamaya istekli olduğumuza bağlı. Hani rahatlık alanından çıkmamıza bağlı. Bu sayede aslında biz rahatsız hissettikçe nereden büyüyeceğimizi fark edebiliyoruz. Hatta gelin bir challenge yapalım. Bu yıl için demeyelim, hadi iki bin yirmi üç bitiyor. iki bin yirmi dört yılı için bir hata yapma kotası belirleyin. Hangi alanda gelişmek istiyorsanız, sizi rahatsız eden nereler varsa oralarda gelişmek için kendinize bir hata yapma kotası koyun. Ay ay bu kotayı belirleyin ve buna uyumak için çalışın. Örneğin en az başarısızla karşılaşıyorsanız, yani hiç hata yapmıyorsanız büyük ihtimalle orada hala rahatlık alanındasınız demek olacak. O zaman işte oradaki hata yapma kotanızı tekrar değiştirebilir ya da yapmaya çalıştığınız projenin size gelişim alanında bir şey sunmadığını, yani içinizdeki saklı potansiyeli dışarı çıkartmak yerine var olan becerilerinizi hala koruduğunuzu gösterecek. Dolayısıyla bu challenge bence çok keyifli. Kendinize iki bin yirmi dört yılı için iki tane konuda bu challenge'ı koyabilirsiniz. Bir diğer önemli konu, benim biraz önce söylediğim disiplin konusu. Ben potansiyelinize ulaşmak, gerçekten potansiyele ulaşmak için gerçekten disiplin gerekiyor. Haftada kaç saat odaklandığımız, planlı pratik yapma isteğimiz, kısa vadedeki zevklere direnip aslında uzun vadeli sürekli büyümeyi düşünmek, o rahatsızlığa karşı yol alma becerisine ihtiyacımız var. Burada irade konusu çok önemli. Aslında irademizin bize destek olacağını düşünüyoruz ama disiplinli insanlar iradelerine pek güvenmiyorlar. Çünkü irademiz gün içerisindeki belli karşılaştığımız şeylerle düşebiliyor. Dolayısıyla aslında disiplin ise hep bizimle beraber kalabiliyor. Bence bu çok önemli. Hatta bu konuda marshmallow testi var ya, büyük bir test. Yani çocukların önüne marshmallowları koyuyorlar.
Eğer yemezseniz size bir tane daha vereceğiz diyorlar. Çocuklar bunu yapmamak için, yememek için gözlerini kapatıyorlar, başka oyunlar oynuyorlar, arkalarını dönüyorlar ama eninde sonunda yiyorlar. Ya da yemeyenler çok az var ve onların aslında hayatta çok başarılı olacağına dair bir deney var ama bu deney sonra yanlışlandı. Ama en azından şu var. Bizim ne kadar disiplinli olabileceğimizi, irademizi ne kadar kontrol edebileceğimizi, aslında anlık zevkler yerine uzun vadede ne kadar düşünebileceğimizi çok güzel anlatan bir deney bu. Aslında yaratıcı, gerçekten fark yaratan, belli bir şeyin kurallarını değiştiren insanlara baktığınızda, yani bu kişiler sporda, sanatta, zanaatta, mesleklerinde başarılı olan insanlara baktığınızda benzer bir prensip görüyorsunuz. Hem disiplinler hem de kasıtlı oyun dediğimiz bir şey yapıyorlar. Size bir örnek vereyim. Bir basketbol oyuncusu bir zamanlar lisede uzmanlar tarafından izlendiği zaman patlayıcı gücü olmadığı için kendisine asla N B A'de bir yıldız olamayacağı söyleniyor. beş üzerinden de üç arasında bir puanlama veriyorlar ve bu kişinin aslında pek de etkili bir oyuncu olmayacağı ama yine de bir N B A takımında bir şekilde destek oyuncu olabileceği söyleniyor. Kendisi kim biliyor musunuz? N B A'de şu anda bütün her şeyi değiştirmeye başlamış ve değiştiren Stephen Curry. Curry gerçekten de şu anda N B A'de üç sayının mesafesinden tutun savunma becerilerine kadar bir gardın ya da bir aslında yıldızın nasıl olabileceğine dair müthiş bir fark yaratıyor ve bunu yaparken çok eğlendiğini görüyorsunuz. Kendisine sürekli oyun içerisinde yeni şeyler koyuyor ve sürekli gülümseyen, sürekli gülen, eğlenen ve arkadaşlarıyla beraber eğlenen bir takıma sahip. Aslında bunu yapmasının ve gelmiş geçmiş en iyi şutör, en iyi, en fazla üçlük atan kişi sayısı, rekorların hepsi şu an Stephen Curry'de. Ve bunları yapmasını sağlayan şey ise aslında Brandon Payne adına bir antrenörle çalışması oluyor. Payne'in sloganı şu: antrenmanlarımıza sıkıcılık yoktur. Aslında antrenmanlar, özellikle de N B A gibi üst segmentte oynuyorsanız çok net bir şekilde disiplinli olmanız ve sürekli aynı hareketleri yapmanız gerekiyor. Şutu tekrar tekrar atmanız gerekiyor ki maç anında bunu yapabilin. Ona göre ezberleyin. O yüzden bu disiplinli olmak aslında antrenmanları sıkıcı hale getirebiliyor. Çünkü aynı şeyleri yapıyorsunuz. Ama Payne antrenmanları bir oyuna dönüştürüyor ve Curry ile beraber her zaman daha üstüne gidebileceği, eğlenebileceği bir şeyler yapmaya başlıyorlar. Ve işte üç sayılık atışları, şutları, turnikeleri, her şey bir oyun bir parçasına dönüyor. Örneğin Curry bir dakika içerisinde yirmi sayıdan fazla atabilecek mi? Bunu N B A içerisindeki bir maçta da yapıyor Curry. Ya da her atıştan sonra sahanın ortasına koşup geri dönmesi gerekiyor ve bunu en hızlı sürede yapabilecek mi? Bir önceki yaptığı süreyi aşabilecek mi? Ve Curry şu anda oyun içerisinde de bunları yapmaya başladığı için inanılmaz bir gelişim gösteriyor. Hala gelişerek büyük bir fark yaratıyor ki bu sezona da çok iyi bir şekilde girdi. O yüzden de mesela Stephen Curry'nin antrenmanlarını bile izlemek çok eğlenceli. Çünkü antrenman içerisinde yaptığı şeyler bile gerçekten imkansız ki bir zamanlar yok artık LeBron James reklamı vardı. LeBron böyle sahanın neredeyse dışından sayı atardı ve yok artık denirdi.
LeBron James neler yapıyor? Yok artık LeBron James.
Stephen Curry bunu artık normalleştirdi. O kadar atabiliyor. O yüzden bunlara bakmak, yani yaptığımız şeyin içerisine eğlenceli oyunlar eklemek işte büyük bir fark yaratıyor. Burada da Adam Grant diyor ki zevk olmadan potansiyel gizli kalır. Yani aslında Stephen Curry'deki örnekten de alırsak biz gerçekten yaptığımız şeylerde eğlenmeyi, zevk almayı, keyif almayı eklemeliyiz. Tabii ki de bazı şeyler sıkıcı gelecek ama onları nasıl eğlenceli hale getirebiliriz? Bunun için bence çok basit örnekler var. Yani mesela yolda yürürken siz de yapmışsınızdır. Yürürken kaldırım taşları arasındaki çizgilere basmamaya çalışmak. Ne kadar eğlenceli hale getiriyor değil mi? Normal yürüyüşünü bir anda değiştirmeye başlıyor. Ya da mindfulness yürüyüşlerde işte ne kadar çok sarı kıyafet giymiş insan göreceğim diye kendini sorup onları saymaya başlamak. Bunlar da aslında bize farklı ama eğlence getirebiliyor. Yani kasıtlı oyun dediğimiz şey eğlenceli bir geliştirme için challenge kendinize sunacaksın. Challenge'ı daha eğlenceli bir hale getirmek için içerisine oyun ögeleri ekliyoruz. Daha basit parçalara bölüyoruz ki biliyorsunuz ki kafamızda küçük aslında çok büyük. O yüzden yapabileceğimiz en küçük parçalara bölmek, iki dakikalık kurallar kendimize koymak ve iki dakika içerisinde onları yapmaya başlayıp ekleyerek bunları büyütmek. Ve tabii ki tekrar yaparak öğrenmek ve her seferinde hataları arayıp o hataları nasıl geliştirebileceğimizi görmek. Ama bu şu değil. Sadece hata arayıp hata konuşan birisi olmak değil. Bu hatanın size bir şey katacağını fark etmek. Yani ben hep hata yapıyorum, hep hata yapıyorum gibi kendimizi yüklenecek bir şey değil. Aa, şurada mı hata yapmışım? O zaman bir sonraki bunu yapmam diyecek bir heyecanla buna bakmak çok önemli. Dolayısıyla yaptığımız şeylerde ne istiyorsak, kendimizi nerede heyecanlı ve keyif alarak hayal ediyorsak o konuda disiplinli olmak, yapmak istediğimiz şeylerin içerisinde kasıtlı oyunlar eklemek ve sürekli yenilikler ekleyerek becerimizi geliştirmek çok çok önemli. Ve bu sayede Adam Grant'ın deyimiyle proaktif kusurcu oluyoruz. Yani o kusurları bulan ama o kusurlarla sürekli gelişen birisine dönüşüyoruz. Ve burada ne kadar çok pratik yaparsak o kadar da etkili. Tabii burada şu da çok önemli. Sünger gibi olmak gerekiyor. Buradaki sünger kasıt aslında filtreleyerek geçirmek. Sonuçta bir süngerden her şey geçmez değil mi? Sünger bilgiye açık, her şeyi emebilen birisi ki bilgi şu an her yerde. Dolayısıyla bilgiyi hep emiyoruz. Ama ne kadarını geçireceğimiz, ne kadarını tutacağımız bize özel bir şey olması lazım. O yüzden belli filtrelere ihtiyacımız var. Neyi merak ediyorum ya da Emre Erbirer'le yaptığımız bölümde olduğu gibi neyi merak etmiyorum üzerine konuşmak önemli, düşünmek önemli. O yüzden filtrelerimizi sürekli yenilemek, temizlemek gerekiyor ki biliyorsunuz hani son dönemde petek temizleme ile ilgili Kocaeli petek temizlemenin harika bir TikTok videosu da vardı. Belli filtreleri temizlemek gerekiyor belli dönem çünkü paslanıyoruz. Bu sefer ya her şeyi tutuyor ya da hiçbir şeyi tutmamaya başlıyor. O yüzden belli dönemlerde bu filtreye bakıp onları da yenilemek çok çok kıymetli. Dolayısıyla bir diğeri de sürekli öğrenecek bir mindset'e sahip olmak. Sürekli öğrenme isteği duymak, heyecan duymak ve bunu kasıtlı bir oyunla yapmak. Ve bence en önemli şeylerden bir tanesi, Adam Grant bunu başka bir podcast'inde söyledi ve çok çok beğendim.
Diyor ki insanlardan geri bildirim istemeyin. Çünkü insanlardan geri bildirim istediğinizde belli bir kritik yapma isteği doğuyor. Onlara şunu söyleyin. Sence bir sonrakini daha iyi yapmam için bana ne önerirsin diye sorun diyor. Bu tavsiye istediğinizde araştırmalara göre bir sonraki daha iyi ne yapabilirim demek insanların sizinle daha fazla empati kurmasını sağlıyormuş ve size destek olabilecek önerilerde, daha yararlı önerilerde bulunuyorlarmış. Bu da çok önemli bence. Dolayısıyla bunları yaptığımızda saklı potansiyelimiz ortaya çıkacak. Neden? Çünkü bir, artık rahatsızlığı biz görüp arayıp buluyoruz ve o rahatsızlıkların bizi geliştirmesine olanak sağlıyoruz. İşlerimizi daha ilginç tutuyoruz. Kasıtlı oyunlar ekliyoruz Stephen Curry gibi ya da basit olarak yaptığımız o kaldırım taşlarındaki çizgilere basmama oyunu gibi eğlenerek öğreneceğimiz oyunlar tasarlamaya başlıyoruz. Challenge'lar tasarlamaya başlıyoruz. Ama burada şu da önemli. Adam Grant diyor ki tükenmişliğe karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Ama diyor ki bir de bore out diye bir kavram var. Yani sıkılmayın diyor. O yüzden zaten eğlenmek çok önemli. Kronik sıkıntı belki de hepimizin aslında belli dönemlerde sıkılacak vaktim yok diyoruz ama sıkılmak çok önemli ama sürekli sıkılacak bir halde de kendimizi bırakmamalıyız. O yüzden sürekli aynı işi tekrar ediyorsak araya eğlenceli, kasıtlı oyunlar eklemeyi unutmayalım. Ve yaratıcılığımızı hep başka şeylerin üzerine dökerek bir bardaktaki su gibi onun nasıl şekiller alacağına dair bakmak önemli. Yani belli bir beceri yapıyorum, çok iyi geliyor bana bu. Oradaki yaratıcılığımı alıp başka bir alana koyarak orada denemek, deneyler yapmak, eğlenmek ve görmek önemli. Çünkü biz bunları yaparken içimizde bir heyecan duyuyorsak, kendimizi iyi hissediyorsak ve yapmaya devam etme isteğimiz varsa, bu oyunlar da bize iyi geliyorsa o zaman zaten kendi içimizdeki potansiyeli dışarıya çıkartmaya başlıyoruz demek. Ve neydi? Tavsiye isteğindi. Unutmadan şunu da söylemem gerekiyor bence. Adam Grant'a göre başarılı insanların dört tane özelliği var. Bunları şöyle anlatıyor. Diyor ki başarılı insanlar rahatsızlık arar. İki, hata yapmayı planlarlar. Yani planlı hatalar yaparlar. Deney gibi görürler hayatı ve hata yapmayı beklerler. Bu hatalarından gelişirler, öğrenirler. Yani proaktif kusurcudurlar. Üçüncüsü ise geri bildirim değil, tavsiye isterler. Dördüncüsü ise zihinsel zaman yolcularıdır. Bu bana ilginç geldi. Ne demek bu? Aslında diyor ki ilerlemenizi takdir etmekte zorlanıyorsanız ki çünkü aslında kendimizi belli yerlerde minnet duymak, şükran duymak, kendimizi kutlamak gerekiyor. Bunun için diyor ki geçmişinizdeki halinize danışın. Yani beş yıl önceki Çağrı'ya gidip bakmak gibi. Ben beş yıl önceki Çağrı'ya bakıyorum ve şu an olduğum yerde bundan gurur duyar mıydı yaptıklarımdan? Bunu düşünmek çok önemli geliyor. Gerçekten duyardı.
Ya da işte beş yıl sonrakini düşünelim. beş yıl sonraki Çağrı şu anki Çağrı'nın neyi yapmasını isterdi? Bunun gibi aslında zihnimizdeki zaman yolculuklarını yaparak kendimize bakmak ve ne istediğimizi görmek için bu hedefleri belirleyip yola çıkmak için bence bu da çok önemli. O yüzden meraklı insanlar, bugünkü bölüm biraz daha normalden uzun oldu. Anlatacak çok şey varmış ama ben çok keyif aldım. Merak ediyorum, sizler hangi saklı potansiyelinizi açığa çıkarmaya çalışıyorsunuz? Bu anlattığım yöntemler size nasıl gelecek? Kendinize nasıl kasıtlı oyunlar yaratabilirsiniz? Bunları da benimle sosyal medyadan paylaşırsanız çok çok sevinirim. Ve üzerine hep beraber konuşalım. Bölümü başka arkadaşlarınıza gönderirseniz çok mutlu olurum ki böylece daha fazla insanın merak etmesini, saklı potansiyelini açığa çıkarmasına destek olabiliriz. O yüzden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Merakla kalın.